Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Party oynuyoruz. Evet. Şuradan hepsini seçelim ve şunu seçelim. Bir tane de koyayım. Hadi bakalım. Ah, hayalet en sevdiğim. Arkadaşlar. Evet. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bir şu videoya bir like atın ya. Video çekmek için yani hafızamı dolduruyorum arkadaşlar. Yani video çekmek çok zor abi. Tabii YouTuber olmak da zor. Ama abone olun ya. Lütfen ya. İşte abone olmayanlar da bir insanı kötü hissettiriyor. Abone olun abi. Yani zorluğu yok. Orada yazıyor abone ol, like at, bildirimleri aç abi. Like atın, abone olun. Yani 12 abone nedir? Öldük. Olduk. Aman Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar ya bu oyunda tank oyununda pek iyi değilim. Ben bunun için size özür dilerim. Futbol seçmiş değilim. Allah'ım futbol seçtim mi acaba? Neyse arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakayım geçebileceğiz merkeze. Hadi bakalım. Uuu, ne fırlattın. Uuu, hadi bakayım. Niye beni geçiyorsunuz? Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi fırlayacağım. Evet. Evet arkadaşlar kazandık. Yes. Kazandım. Evet arkadaşlar kazandım. Biraz sesini kısalım.
Evet arkadaşlar 10 olduk. Evet 3. 10 mavi 3, yeşil 7, sarı 4 oldu. Bu ne? Oha! Arkadaşlar yeni oyun gelmiş. Bu yoktu. Neyse ben topu bırakmam. Aha. Deniz sezonu açıldı diye deniz topu mu oynayacağız artık? Oo, hadi bakayım. Hayır. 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 Gol yedik. Aa, ilk kez oynuyorum bu arada. Oyunu verin topu bana. Topu verin. Aman tanrım. Topum. Ver topu. Arkadaşlar bildiğimiz rakibe avantaj veriyoruz ya. Allah. Tavuk şarkısının müziği başladı. Kesin kaybedeceğim. Allah yürü. Allah'ım bir gol atacaksın. Olmaz ya. Hayır. Çok sevdim ben bunu. Bitmedi. Arkadaşlar kaybettik. Olamaz. Neyse. Sağlık olsun ya. Arkadaşlar şarja ihtiyacım var. Şarj verin bana. Şarj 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 şarj.
Onları da yarın yaparız.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir vurayım herkese geçeyim. Koş.
Akşamdan da yaparız. Tepsiye koyar. Dolaba koyarız. Donar.
Kaybettik.
Ha?
Arkadaşlar. Şarja takalım.
Bilmem kırılır zaten. Şimdi bunu pastanın üstüne mi dökeceğim? Ha? Ne?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mavi kazandı.
Bana Mehmet'e.
Kaybettik. Arkadaşlar biz kaybettik. İlk zaten ben öldüm. Şarjım. Ne yapıyordu? Allah. Derken hep bana mı saplanıyor?
Hayır, canım çok az. Gelmeyin üstüme.
Ne böyle seçelim.
Abi şanssızlığıma bak. Kim kazanır?
Birkaç tane de
Evet arkadaşlar. Sarı kazandı. Biz yine kaybettik. Kılıçlısı gelse var ya arkadaşlar, alırım aslında da. Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Mumlar nerede anne?
Hayır.
Tane de olabilir. Aynen. Bir tane mumlar yerinin
Arkadaşlar kazanmaya çalışacağım. Şöyle
Ben sana iki tane beyaz mum da ekliyorum. Tepelere.
leş almalıyım.
Ortada tamam.
Abi dedim ilk ben öleceğim. Neyse arkadaşlar ben kesiyorum. Evet arkadaşlar yine sarı kazandı.
Anne bunlar kakao mu?
Yine sarı kazandı. Evet arkadaşlar hep sarı kazandı. Hep kaybediyor. Neyse 11. Oh, arkadaşlar oyuna girmiyor. Oyundan çık. Son oyun. Hadi bakalım.
Nasıl sana falan şey yaptım. Tamam. Balkonu koy anne.
Şuradan bir tavuk verin abi bana.
Balkonu. Balkonu da şuraya bir bakalım.
Evet aldık. Hemen alalım.
Anne zaten şuraya kaldıracağım.
Tavuk kucağıma koştu arkadaşlar. Ne oldu? Evet arkadaşlar tavuk oyununda kazandık. Bu videoluk bu kadar. Kazanan kim acaba? Bir dakika bakalım. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kazanan yeşil oldu. Siz videoyu beğendiyseniz like atmayı, beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Abone de olun. Görüşürüz.